cevap vermek istedim. Onun için söz almış bulunmaktayım. Değerli meclis küçük çekmece bir buçuk yıldır bayraklarla, Atatürk resimleriyle ve Cumhuriyet sevdası insanlarla dolu taşmaktadır. Dolayısıyla bir pakta sadece sarı renginden dolayı ve oraya koyulmuş Türkiye'nin her yerinde bulunan bir yıldızdan dolayı böyle bir algı yaratılmasını en hafif tabiriyle oldukça fazla insansız buluyorum. Siyaset <laughs> Siyaset birbirimizi karalamak küçük küçük Yanlış dahi olsa bunların üzerinde tepinme sanatı değildir. Siyaset bir hizmet işidir. Bir buçuk yıldır küçük çekmece bu konuda çok ciddi hizmet almaktadır. Bir diğer ifadeyle benim geldiğim topraklarına PKK henüz geçememiştir. Ben o topraklardan geliyorum. Benim, benim Cumhuriyeti olan sevdamı bayrağımız 45 yıldır vermiş olduğum bu uğurdaki mücadeleyi hiç kimse böyle bir basit bir olay yüzünden lütfen karalamaya kalmasın. Küçükçekmece Belediyesi'nde eğer varsa arkadaşlarımızın vermiş olduğumuz hizmetle ilgili, verememiş olduğumuz hizmetlerle ilgili belediyeler hangi konularla tartışılıyorsa bu konuları takip etmelerini rica ediyorum. Bir diğer konu Arkadaşımızın söylediği doğrudur, bu park yenilemiştir. Ancak bu park 3 yıldır, 3 aydır hizmettedir. Ne zamanki bir park yenilemelerini bitirip sosyal medya üzerinden bunları tanıtmaya kalktığımızda ne yazık ki bir bardak suda fırtına koparttılar, siyaset bu seviyeye indirilmiştir. Eğer siyaseti bu kadar basit seviyelerden yola çıkarak yükseltmeye kalkıyorsak, vay halimize! Değerli başkan, değerli meclis öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Bakın, bu parkı bizim park ve bahçeler müdürlüğümüz tarafından, park ve bahçeler müdürlüğümüzün projesi dahilinde yenilenmesi yapılmıştır. Ancak arkadaşım da biliyor, neden söylemedi bilmiyorum. Park Bahçeler Müdürümüz geçmiş dönemde de müdür olan çok düzgün, çok doğru bir arkadaşımız. Aynı arkadaşımızdan devam ediyoruz. Kendisini milliyetçi duygularından, ulus sevdasından, bayrak sevgisinden hiçbir şüphe, hiçbir zaman olmadı, olmayacaktır. Dolayısıyla bu kadar gönül rahatlığı içerisinde, bu kadar millet ve vatan sevgisiyle, bayrak sevgisiyle hizmet etmeye çalışan arkadaşlarımızın hizmet hırsını, hizmet cinsini, ne yazık ki bunu küçük küçük şeylere mahkum ettiler. Siyaset hiç şüphe yok ki rekabet edeceğimiz bir alandır. Ancak sadece renkler, şöyle mi diyelim, sarı renklerden, kırmızı renklerden vazgeçtik ve kapta kullanıyor diye biz bu renkleri artık kullanmıyor muyuz? Sarı kravat, kırmızı kravat kullanmıyor muyuz? Korkulardaki renklerimizden vaz mı geçtik? Her yerde kullandığımız yıldızımızdan vaz mı geçtik? Oraya koyulmuş olan bir yıldız tamamen iyi niyetten koyulmuştur. Değerli arkadaşlar, çocuklarımıza küçük çekmecede bu cumhuriyet sevdasını aşılayabilmek için, bu bayrak sevdasını aşılayabilmek için, bu bayrak sevdasından millet sevdasından, bu millet sınırlarının bu toprakların sevdasıyla yetiştirebilmek için ben elimden gelenin fazlasını yapmış bulunmaktayım. Son olarak şunu söylüyorum. Arkadaşlarım da biliyorlar ki küçük çekmece tarihinde hiç görülmemiş kadar resmi bayramlarımızda bayrak dağıtılarak insanlarımızın balkonlarına, camlarına bayraklarını asmaları sağlanmıştır küçük tarihinde görülmediği kadar 650 bin vurdu bayrakla donatıldı. 29 Ekim'lerde 23 insanlarda bayraklarla donatılmıştı. En son kutladığımız 29 Ekim bayramında bütün küçük aydınlatılmış Türk bayraklarıyla donatılmıştır. Ayrıca ben uğrunda yaklaşık 45 yıldır mücadele ettiğim Hacı Çeşmece'nin meydanlarını araba üzerinde geçmiş insanları selamlamış birisi. Bir diğeri, bir diğeri 12 insan 2019'da görevi teslim almaya gittiğinde önce 7 katlı binamızın el tepesinden el dibine kadar bir tarafa takıp diğer tarafa Türk bayrağımızı onun altından geçmek istiyorum değil. ulusal milliyetçiliğim yani. Hiç kimse beni ülkeme olan sevdama, hiç kimse beni bayrağıma, cumhuriyetime, Atatürk ülkelerine olan sevdamla sorgulamaya kalkmasın, yargılamaya kalkmasın, bir şey bulamaz. O sorgulamanın, yargılamanın altında kalır. <laughs> arkadaşlarımı, arkadaşlarımı daha sükunetler, daha iyi bir şekilde siyaset arasında Benden aşağı değil fikirlerimizle yarışmaya hizmetlerimizle hizmetlerimizi yarıştırmaya davet ediyorum. Lütfen en alıf tanımlıyım. kötü niyetli insanların bu şekildeki davranışlarına lütfen AK Parti arkadaşlarım birim vermesinler. Bunlar bir gün gelip bir başka şekilde kendilerine de doğrulabilir. Bir akşamdan beri üzgünüm ve derhal orada acaba ben mı diye ben bir durdum. Iki yüz tane park vardı bütün parkları günü birbirinden etkileme, günü birbiri gezme gibi doğdu. hepimiz biliyoruz. Özellikle belediye başkanlarımız bilir ki böyle bir imkanımız yoktur. Duyar duymaz aynı asansiyeti gösterdi. Belki de bundan bir çağrışım yaptı diye üzülen arkadaşlarımız Küçükçekmece'nin her şeyleri vardır diye derhal söktürme kararı aldım ve söktüm. Dolayısıyla ben bu vesileyle küçük çekmedi. Aslında niyetimizin hiç de böyle olmaması var. Aslında aklımızın ucundan geçmemesin var. Böyle bir şekilde bir çok az bir kesim de olsa kişilerin üzdüyse onlardan da özür diliyorum. O parkları çocuklarımız için yapıyoruz. O parklarda bu çocuklarımıza cumhuriyet sevgisini ve sevdasını, bayrak sevgi ve sevdasını bunları yaşatmaya çalışıyoruz. Yaptığımız tek şey budur, aklımızın ucundan geçmez, aklımızın ucundan PKK bir terör örgütüdür. Canı cehenneme, canı cehenneme, daha fazlasını, daha fazlasını söylemek istemem, daha fazlasını söylemek istemem. Bir son sözünçü olsun, ilçemizdeki bir mahallede, Yıllardır PKK bayrakları asılırken neredeydiniz?